Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi elektromanyetik alanla damar hastalıklarına çözüm sağlayan Flow Enhancer cihazını geliştirdi. Cihaz, elektromanyetik enerji ile nitrik oksit salınımını arttırarak kan akışını iyileştirmeyi hedefliyor. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde devrim niteliğinde yenilik Flow Enhancer cihazı. Bu cihazı geliştiren kıymetli hocalarımız Profesör Doktor Halil Aşçı ve Profesör Doktor Selçuk Çömlekçi'ye yollarında başarılar diliyoruz.
Flow Enhancer cihazı aslında bir adı üzerinde olduğu gibi akışı hızlandırmak amaçlı kullanılmış bir cihaz. Biliyorsunuz elektrik enerjisi, elektromanyetik enerji uzun yıllardır insanlığın yararına kullanılıyor ama elektromanyetik olarak da sağlıkta kullanımı o da bayağı eski, müsaadeleri alınmış. Şu anda elektrik elektronik enerjisinin kullanılmadığı hiçbir branş yok. Bu teknolojik gelişmenin içerisinde ama elektromanyetik enerjinin bu cihazdaki amaca yönelik kullanımı çok yeni. O bizim aklımıza geldi. Çünkü yaptığımız çalışmalarda, ön çalışmalarda gördük ki elektromanyetik enerji eğer uygun frekansta ve uygun intensitede, yoğunlukta uygulanırsa yararlı etkileri oluyor. Yararlı etkiler patentlerimizde çıkıyor. Şu anda dokuz patentimiz oldu sanıyorum. Sağlık alanında bir e, damarsal beslenme dokular için çok önemli biliyorsunuz. Beslenmeyi hızlandırabilirsek, daha uygun hale getirebilirsek bunun ama elektromanyetik enerji özellikle darbeli manyetik alan kullanarak bizim şu anda uyguladığımız patentini aldığımız yöntemle damarın iç yapısında o bozuk tarafları, yani yeterince kanlanmayan, yeterince kan akışının sağlanamadığı yerlerde kan akışını hızlandırıyor bu cihaz.
Biyomühendislikte Selçuk Hoca ile tanıştıktan sonra cihazın damarı genişlettiğini düşündüm ve literatürü araştırdım. Gerçekten de etkili bir yöntem ve non-invazif, yani temas etmeden damarları genişletebilmek, vücut içerisine herhangi bir kimyasal sokmadan bunu yapabilmek çekici geldi. İlk yapılacak şey gebelikte ilaç kullanımının sıkıntılı olduğu düşünülünce acaba intrauterin, yani anne karnındaki bebeğin beslenmesini bir şekilde kanları, kan damarlarını genişleterek acaba arttırabilir miyiz diye düşündüm. Çok da mantıklı geldi. Hemen bir işte kemer imalatına veya projesini düşündük. Bununla ilgili çalışmalar yaptık, yapıyoruz. Damarın genişlemesi gereken her türlü durumda bu cihaz kullanılabilir.
Çalışmalar yapıyoruz genel olarak. Halil Hoca önderliğinde ve Selçuk Hoca'nın da katkılarıyla birlikte çalışma ekibi oluştu. Devamında da proje ekibinde yer aldım.
Özellikle fetüslerdeki damarsal hastalıklar ve yetersiz beslenmeye bağlı komplikasyonların engellenmesi amaçlanıyor. Hayvan modellerinde yan etki olmadan etkinlik sağlandı ve sonuçlar bilimsel dergilerde yayımlandı. Araştırma ekibi cihazın insanlarda kullanımına yönelik preklinik çalışmalarını tamamlayıp izinleri almayı planlıyor.